Python'da günün 3. dersindeyiz arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir noktaya geldik şimdi. Biraz daha keyfimizi arttıracak bir noktaya geldik. O da şudur. Şöyle diyelim. Heyecanlı bir aşama olan, yani bilgisayara benim verdiğim değeri oku dediğimiz yerde. Yani Python'da biz input fonksiyonu ile klavyeden veri almayı sağlarız ve her zaman klavyeden alınan veri klavyeden yazı, yani metin anlamında girildiği için string, yani metin türünde döner. Biz onu öğrendik nasıl olsa tür dönüşümünü, tür dönüşümü yaparak istediğimiz hale çevirip işlemler yapabiliriz. O halde başlayalım. Diyelim ki klavyeden değer okuma. Peki şöyle başlıyorum şimdi. Ad isimli bir değişken tanımladım. Eşittir dedim. Input. Input metoduyla ben klavyeden veri okurum. Ne desin bana? Kullanıcı bir şey söylesin. Adınızı giriniz. Adınızı giriniz eşittir. Şurada bekletelim bunu şimdi. Sen klavyeden adını girmeni, senin klavyeden adını girmeni bekleyecek Python burada. Girdikten sonra da ad değişkenine aktaracak, değer ataması yapacak. Sen bunu print ile ekrana yazdırırsan mesela diyelim ki merhaba ad diyelim. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Ne diyor bana burada kıymetli arkadaşlar? Bakın imleç yanıp sönüyor. Bekleyecek dedim ya, bakın tam burada. Faremi yerini gösteriyorum. Adınızı giriniz. Ben burada Betül dersem ad olarak enter'a basarsam ne diyor? Vay, ilk defa etkileşime geçtik onunla. Merhaba Betül diyor. Peki çok güzel. Hocam ben bunu aldıktan sonra sayı girişleri alır işlemler de yaparım. Kesinlikle. O zaman çalışmamıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz input her zaman string ifadeleri alır demiştim. O sebeple matematik işlemleri yapmak istiyorsak tür dönüşümü yapmamız gerekiyor. Mesela şöyle bir senaryo yapalım şimdi öğrenmek için. Yaş isimli bir değişken tanımlayalım. Diyelim ki buna, bakın şimdi, input yaşınızı giriniz diyelim.
Yaşınızı giriniz. Eşittir boşluk. Yaşı girdikten sonra nereye aktaracak bunu? Yaş değişkenine aktaracak. Peki nasıl aktaracak? String olarak aktaracak. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Tür dönüşümden hatırlayın bakın şuradan. Integer çevirmem lazım. Ben bunun başına gelip integer yazarsam bir parantez başına bir parantez sonuna koyarsam ne demek istedim ben şimdi burada? Şuradan okumuş olduğum yaş değerini metin yani string olarak değil de integer'a çevirerek yaş değerini aktar dedim. Ve bakın bir yıl sonraki yaşınız. Çok zor bir soru oldu gerçekten. Değişken eşittir yaş artı 1. Sen şimdi ne yaptın? Yaşı girdin. Yaş string bir ifadeydi. Input'la bunu aldın. Integer'la sayısala çevirdin tam sayıya ve yaş değişkenine değer ataması yaptın. Sonra yaşı 1 topladın. Dedin ki sonra print bir yıl sonraki yaşınız eşittir virgül, ne demem lazım buraya? Bir yıl, yani şuradaki değişkeni alıp buraya koymam lazım. Bakın şimdi çalıştırdım. Ne diyor bana? Tabii ki önce burada bekliyor. Adınızı giriniz. Ahmet. Merhaba Ahmet. Yaşınızı giriniz. 19. Bir yıl sonraki yaşınız 20. Bu basit örneği sadece kavramanız için yaptım arkadaşlar. Şöyle yapabilir miyiz peki? Bakın buraya at yazıp virgül koyup bir yıl sonraki Ahmet bir yıl sonraki yaşınız desem. Bakın şimdi tekrar çalıştırıyorum. Adınızı giriniz. Ahmet. Merhaba Ahmet. Yaşınızı giriniz. 19. Ahmet, bir yıl sonraki yaşınız 20. Bakın değişkenleri nasıl kullanıyorum? İyice pekiştirmiş olduk arkadaşlar. Güzel. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Şimdi bir tane de ondalıklı sayılarla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Diyeyim ki burada boy değişkeni eşittir Bakın şimdi dikkatli olun. Boyunuzu giriniz. Şöyle yazalım bir de. Bir dakika. Santimetre cinsinden boyunuzu giriniz. Çok güzel. Peki input'la bunu almam lazım. Doğru mu? Evet hocam, çok doğru. O zaman geleceğim buraya. Input diyeceğim. Ben böyle deyince bu bekleyecek şimdi. Boyu alacak. İyi de string metinsel olarak alacak boyu. Benim bunu neye çevirmem lazım? Yani 185, şunu metre cinsinden yazarsak float'ı daha iyi anlatmış olacağım. Metre cinsinden giriniz. Şimdi 5 metre girilmeyeceğine göre 1.86 girilecek mesela. 1,86 yazılımda. Ben ne diyeceğim buraya o zaman? Tür dönüşümü. Hatırla. Float ondalıklı sayılar için kullanılıyordu. Ben diyeceğim ki buna input metre cinsinden boyunuzu giriniz. Bunu float'a çevir, boy değişkenine at. Sonra gel buraya. Print boyunuz eşittir virgül, ne diyeyim buraya artık ben? Boy diyeyim. Çalıştıralım bakalım. Önce yukarıdaki sorgu bekliyor. Osman, yaşınızı giriniz 33. Bir sonraki yaşınız 34. Tamam. Metre cinsinden boyunuzu giriniz 1.86. Hop, yanlış yazdık. Neden? Çünkü burada nokta kullanmalıydık. Adınızı giriniz Osman. Yaşınızı giriniz 33. Metre cinsinden 1.86. Ne diyor? Bakın, boyunuz 1.86 metre. Ben klavyeden 1.86'yı girerken string metinsel olarak girmiştim ama ben burada float, Python casting yani tür dönüşümü yaparak bunu ondalıklı sayıya çevirdim arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Her şey anlaşılıyor. 8 dakikadayız. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Her çalışmada Ahmet boy girmeyelim diye ben burada birden çok satırlı yorum satırı yapmayı geçen hafta görmüştük, hatırlıyorsunuz. Üçlü çift tırnak ya da tek tırnak kullanabiliyorduk. 1, 2, 3 dedim. Sonra bu örneği de gelip 1, 2, 3 dedim. Yani ben burayı şu an arkadaşlar ne yaptım? Kapattım. Yorulmamak için yaptım bunu. Şimdi başka bir çalışma yapacağım. O da keyifli bir uygulama. Onu da yapalım. Bu dersi sonlandıralım arkadaşlar.
Birden fazla giriş nasıl yapılır? Hadi gelin bakalım. Şimdi öncelikle ad değişkeni dedim. Input adınızı giriniz dedim. Çok güzel. Sonra indim aşağı, yaş dedim. Bakın dikkat edin, burada tür dönüşümü yapmıyorum. Neden? Çünkü zaten ad yani isim string metinsel bir ifadedir. Ama yaş integer. O zaman önce integer çevireceğim bildiğim için klavyeden girileni sayıya çeviriyorum. Sonra diyorum ki input yaşınızı giriniz eşittir boşluk bıraktım. Şimdi arkadaşlar bakın print birden fazla girişi nasıl tutuyorum? Print buraya diyorum ki merhaba merhaba, şurada süslü parantez açıp kapatıp arasına ad diyorum. Şurada da virgül diyorum. Yaşınız, yaşınız. Burada da açıp kapatıp yaş diyorum. Böyle yazarsam arkadaşlar ben merhaba girmiş olan isim ve yaşınız yazacaktır ekranda arkadaşlar. Tamam mı? Tabi burada şunu unutmayacağım. Bir çift tırnak buraya vereceğim. Şunu şuradan sileceğim. Bu şekilde çalışacağım. Çalıştıralım. Adınızı giriniz diyor. Adım Kemal. Yaşınızı giriniz 35. Merhaba ad. Hay Allah. Ne oldu şimdi? Merhaba ad. Yaşınız yaş. İyi de hocam siz demiştiniz ki bize çift tırnak yazarsanız içine ne yazarsanız yazın o onu mesaj string olarak algılar. Burada bunu ekrana basmak için F kullanıyoruz. Şimdi anlatacağım. Bakınız adınızı giriniz. Kemal. Yaşınızı giriniz 35. Merhaba Kemal. Yaşınız 35 dedi arkadaşlar. Şimdi burada bir şeyi açıklamamız gerekiyor. F yazınca ne değişti? Burada bir detay var. Buradaki F harfi Python'da f-string yani formatting string özelliğini temsil ediyor.
Yani formatlı yazı demek. Siz metin içerisinde böyle süslü karakterler kullanıp değişken değerini yazdıracağınız zaman diyeceksiniz ki ey Python, ey Python, sen içerideki değişkenleri değişken olarak anla demek için buraya formatlı string dediğimiz F'yi yazarız ve Python 3.6 sürümünden sonra bu özellik vardır. Yani metin içinde süslü parantez kullanarak değişkenlerin değerini doğrudan yazdırmamızı sağlar arkadaşlar. Güzel. Yani ben bunu böyle yazmasaydım biliyor musunuz? Sürekli çift tırnak açıp kapatıp artılarla birleştirmem gerekecekti. Göstermemi ister misiniz? Bakın şimdi. Shift End yaptım. Ctrl C, indim aşağı, Ctrl V. F'yi kullanmadım. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Merhaba dedim. Önce burada bir çift tırnak koydum. Hataya düştü. Artı dedim. Bunu kaldırdım. Bunu kaldırdım. Bir daha artı dedim. Burada bir daha çift tırnak dedim. Burada bir daha çift tırnak. Burada bir daha artı. Bakın artılarla birleştiriyorum. Şuradaki virgülü de şuraya almak zorundayım metinsel bir ifade olduğu için. Ve en sonda bunu kapatıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Halen daha da yanlışım var mı bakıyorum. Şunu da silmek zorundayım. Evet. Şimdi bu da çalışacak. Bakalım. Adınızı giriniz. Ali. Yaşınızı giriniz. 45. Ops. Integer'a çevirmedi tabii. Yaşınızı giriniz. Int yaptık yaşı. Bir yanlışlık var. Ha, burada bir daha çevirmemiz lazımdı. Ben şurada çevirmeden aldığım için böyle oldu. Ama siz anladınız ne demek istediğim benim. Hatta şunu böyle anladınız demeyelim. Güzelce otursun. Şunu kapatayım. Tekrar çalıştırayım. Ali 44. Neyse. Ops. Yaş input. Yaş. Integer'a çevirdim burada bunu. Yaşa attım. Ad değişkeni zaten string. Şurada bunu ne yapmam lazım? Çok güzel bir örnek oldu. Str yani string'e çevirmem lazım. Çünkü bu burada sayısal bir ifade. Tekrar çalıştırıyorum. Adınız Ali. Yaşınız 45. Bakınız merhaba Ali, yaşınız 45. Yani şunu yazmak için neler çektim gördünüz mü? Çift tırnak boşluk artı. Umarım anlıyorsunuz. Burada yaş integer'a çevrildi. Değer alındı. Değişkene ataması yapıldı ama ekrana yazdırırken tekrar string'e çevirmem lazım. Zor bir yöntem. O sebeple bunu kapatıyorum ama bilmeniz için gösterdim. Bunu açıyorum. Başına F yazarak formatlı string'i çok rahat süslü parantezler içerisinde değişken değerlerini göstererek ekrana bastırabiliriz diyoruz. Evet, güzel.
Bu dersi de burada bırakalım. Şöyle kaydımızı durduralım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.